Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Mercedes'in bence en sık arabalarından, en kaliteli işçiliğe sahip olan arabalarından bir tanesi. C kasa W204 diye geçer bunlar. Kardeşim ön tarafından da güzel böyle bir makyaj yapmış arabaya. Bu makyajlı kasa kupe oluyor aynen. Kabriyo olanlar üstü açıktı, kupe bu aracımız. Gayet güzel, şık bir araba. Görsel olarak da araba kendini gösteren bir araba. Bir tek olmayanları biliyorsunuz. Bizde ambiyans aydınlatmalar olmadığı için onu da biz güzelleştiriyoruz. Şimdi bu araçlara özel işlem yapıyoruz. Ama bunda biraz daha farklı yaptık. Sadece iki kapı araç ama iki kapıda özel işlem uygulaması yaptık. Yalnız diğer aksamlarında bizim kendi kitlerimizden uygulama yaptık. Koltuğumuz yatay durumda ama şöyle. Bizim kendi kitlerimizden uygulama yaptık. Onlar da kendi döşeme renginde yine boyasını yaptırdık. Aynı şekilde döşeme renginde gayet de güzel oldu. Şimdi aracımız auto sisteminde çalışıyor. Tünele girdiği zaman yanıyor ama buna telefon kontrolü taktık. Çıt, tünele girdiği zaman yandı. Mercedes pembesi, Mercedes de biliyorsunuz, Mercedes pembesi yaktık. 4 kapı diyoruz. 4 bölge, ceplik, orta konsül, ön göz, artı bir de daha önce yayınlamıştım ama sadece olabileceğini ile ilgili bir yayınlama yapmıştık. Bu aracımıza havalandırma, airvent uygulaması yaptık bakın. Burada güzel bu şekilde hareketli, yine aynı şekilde herhangi bir bozulma falan yok.
Bunu da yapan tek firmayız.
Aynen Allah'ın izniyle bu şimdi W204'lerde bu bir dünyada ilk oldu. Havalandırma ambiyansı olan, başka yapmadık değil mi?
Yok.
Kardeşim hatırladığım yok.
Böyle ikili yapmadık hiç.
Sadece yerinin olabileceğini söylemiştik, bir videosunda paylaşmıştık. Ama şeyinde yapmamıştık, böyle pratikte yapmamıştık. Gayet de güzel oldu, şık oldu. Bak şuradan böyle aldığın zaman bizim kendi gözümüzle gördüğümüz şekilde her rengi şöyle Mercedes şeyde kaldık, sadece Mercedes pembesinde kaldık. Renkleri de değiştirelim. Telefon kontrollü modülümüzü uygulama yaptık. Buradan şöyle ceplikler falan gözüküyor değil mi?
Favori renkleri ana menüye ekleyebiliyorsunuz burada gözüktüğü gibi.
Aynen buradan istediğiniz rengi seçip buradan da çevirdikçe 64 diyoruz ama biz 64'ten fazla.
64 bin diye geçiyor ama galiba.
64 milyon. Şimdi neden milyon diyeceğim? Şuradaki renk kodlarını görüyorsunuz bakın. Bunlar renk kodları. Buradan çevirdikçe bakın o kodlar değişiyor. O yüzden 64 milyon renk diye geçiyor orada. Çünkü her çarptı her renkte ne kadar? 999 renk. Evet, 100, 100, 250 renk. Her 250 renk, 250 renklerin birbirlerinin arasında geçişler falan filan.
Çarp onları, çarpıp
Oo, <laughs> çarpmaya da çok <laughs> çeker, o bile çeker yani.
Profesör, matematik profesörü çağırmak lazım.
Kafa sıyırır. Biraz ondan biraz bundan gider. Ama gayet güzel oldu. W204 araçlarımızda artık Airvent olarak da yapmak isteyen kardeşlerimiz bizimle irtibata geçerler. Zaten W204'lere hortumun dışında yapan dünyada tek Car Sound Ambiyans firmasıdır. Bilginiz de olsun. Altına da imzamızı atıyoruz yani. Hiç kimse <laughs> Demezdim biz yaparız şöyle olur böyle olur da kesinlikle şey yapmasınlar. Farklı bir uygulamadır. Her zaman da gösteriyoruz, videolarımızda da yakın çekimlerde de gösteriyoruz. Burada hatta şöyle yapalım, kapatalım. Bakın kapattığımız zaman burada herhangi bir çıkıntı veya tırnağa takılan hiçbir şey yoktur. Açtığımız zaman çok güzel bir kalite bir görseline sahip olur. Orta konsülde de aynı bizim kendi kitlerimizi uygulama yaptık. Baştan da söylediğim gibi. Onlarda da aynı şekilde bakın çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Hiçbir rahatsızlık vermedi. Kardeşimize de dedik videomuzda çıkar mısın değil mi abi? Dedi yok ben çıkmayayım falan dedi. İyi dedik, biz de ısrar etmedik. Ama o da çok beğendi. Orta konsollarımız bakın mükemmel bir şekilde aracın içerisinde gayet şık ve güzel bir görsel şölen oluştu artık aracın içerisinde. Nuri kardeşim, senin ekleyeceğin bir şey var mı benim kaçırdığım?
Ya ben orta konsülü eklediğimizi fark etmedim bizim kitlerden. Şimdi sen söyleyince fark ettim.
<laughs>
Gizlemişim maşallah oraya yani. Boyanınca yani hiç fabrikasyon gibi duruyor ya.
Aynen.
Zaten servise giden araçlar da şey yapıyorlar. Servis yetkilileri abi diyor yurt dışından mı falan şaşırıyorlar. Hep olumlu dönüşler oluyor. Güzel yani kardeşim, çok güzel.
İyi kardeşim.
Eline sağlık.
Gayet güzel oldu. Evet, Car Sound Ambiyans takipçileri, sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyoruz. Her zaman dediğimiz gibi Car Sound ekibi olarak sizlerle yeni yeni araçlarda buluşmak üzere diyoruz. Bugünkü aracımız W204'tü. W204 aracı olan arkadaşlarımız Airvent'lerin nasıl olduğunu görmek isterse girip oradan bakabilir. Girdiğiniz zaman da kesinlikle unutmayın, sağ alt köşeden beğenin, bildirimleri de açarsanız abone olun.
Abone olun. İzleyip izleyip gitmeyin. <laughs> Kaçmayın izleyip izleyip.
<laughs> İzleyip izleyip gitmeyin yani. Abone olun. Çünkü siz abone olduğunuz müddetçe bizim yurt dışında da görülmemiz artıyor.
Ön plana çıkarıyor YouTube'da.
Tabii ki yurt dışında görülmesi demektir bizim ürünlerimizin ülkemize daha da faydalı, daha da bir katma değer olarak geri dönmesi demektir. Bundan da herkes faydalanır. Hepinize hayırlı günler. Car Sound Ambiyans'ta kalın. Sizi daha fazla sıkmak istemiyoruz. Hayırlı günler.